Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert, bu sizlerle Rainbow Six Siege videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, İlk videoyu çektikten sonra iki üç gündür falan sürekli oynuyorum. Kendimi geliştireyim, kendime yeni bir şeyler katayım, haritaları öğreneyim diye. Çok da iyi gidiyordu. yedi sekiz kill'li roundlar falan, üç sıfır üç sıfır kazanıyorduk. Bugün bir gariplik var ama bugün niyeyse yani gelen tokatladı, giden tokatladı. Çok saçma sapan oynuyorum ve çok kolay, çok basit ölüyorum. Neden olduğunu ben de anlamadım ya. Öncekiler yani beni gaza getiren, acayip oynadığım bölümler birazcık yalan yanlıştı ya da bunlar şimdi bugün bir gariplik oldu. Ben de anlamadım. Şu an saçmalıyorum çünkü çok sinir oldum. Bu oyuna girmeden önce birkaç tane el attım. Mahvettiler beni. O yüzden biraz sinirliyim. Daha fazla laf uzatmayayım, hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Almanya'dayız. Tek bomba savunuyoruz. Secure area yani. Bir ne yapacağım bilmiyorum. Dog mu, kapkan mı? Alışık olduğundan gideceksin. Kazanacaksın. Arkana bile bakmayacaksın. Devam edeceksin. Ranklara bakalım. doksan güzel. altmış dokuz. yüz elli altı ne ya? Şimdiye kadar gördüğüm en yüksek rank yüz elli altı. Ama çok kötü durumda rank. Adam yememiş içmemiş, büyük ihtimal sürekli bunu oynamış ama yeteneksiz.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Bak, burası beni kapat diye bağırıyor mesela. Burası da beni kapat diye bağırıyor. Bağıran her yeri kapatalım. Şu kapıyı hemen kapatmamışlardır umuyorum.
Wall reinforcements are deployed!
Şöyle şurayı. Şöyle şuraya koyalım. Manyak mısın abicim ya?
Ten seconds remaining.
Reinforce here also.
Five seconds to insertion.
Barricade active!
Op four has failed to find the biohazard container.
Buralardan gelmezler zaten. Bu drone şurada kaldı. Gel. Kaldırsanıza kardeşim şunu.
Prevent further access to the biohazard container. Op four has found the biohazard container. Op four is securing the biohazard container. One friendly remaining. They've ceased attempting to secure the container.
Normal, ne bekliyorsun ki?
Op four is securing the biohazard container. Intervene immediately.
Bu yüz elli altı olan değil mi? Bakalım.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Hakikaten ama orada niye açıkta durdunuz ki ya? Neyse fuse'umuzu alalım. Blitzkrieg. Nasıl okunuyor bilmiyorum Almanca. Almanca herhalde. Bizim şu tartışma içerisinde, şu saçma tartışma içerisinde kazanma ihtimalimiz bence yok. Yani öldürecekler birbirlerini kazanamadık diye ya. Ya gerek yok, oyun oynuyoruz yani.
Locate the biohazard container.
Bazen iyi oynarsın, bazen kötü oynarsın. Yapacak bir şey yok. Bence bunlar burada. Evet, iki tanesini bulduk. Oraya girmek biraz sıkıntı. Ama içeride çok kaçabilecekleri şey de yok. Ben füzümü attığım zaman içeri çok kaçabilecekleri yerde yok. Bakalım, umarım istediğimiz gibi olur. Keşke adamları görmüşken bir dışarı çıksaydım ya. Etrafa çok yayılabilirler. Ona dikkat etmek lazım.
Ten seconds before insertion. Good work. The biohazard container has been located.
Ben içeri girdiğimde bulmuş saymadım ya.
Five seconds to go.
Çok güzel yerde. Helal.
Proceed to biohazard container location.
Güzel güzel. Çok güzel yerde. Birinin biri düştü biri. Sesi duydum zaten. Çığlık ata ata. İki tane kalkanımız var.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Şimdi ben füzü de atamayacağım ama. Böyle bir sıkıntı var. Güzel asistimi aldım. Bu taraftan bir yerden. Tamam abiciğim, tamam. Yani burayı ben kıramıyorum. Algılayamadım bir an ne olduğunu.
Op four last stop standing.
Bizim yukarıdaki de işte.
Neyse tek adam var.
Bärenfalle. Don't go.
Stop securing the container. Hostile activity. Neutralize the threat.
Bu ne yapıyor ya?
Cease securing the room.
Bu eş ne yapıyor acaba ya? Bir adam içeride zaten, yardım etsen neyi bekliyor? Ha görmedi.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Burada duruyor ne olacak? Gelecek şimdi smoke'un içine rastgele sıksa öldün ya.
All friendlies have been eliminated.
Ne yapmaya çalıştı hiç anlamadım ki. Bu kadar saçma bir şey hayatımda görmedim ben ya. Belki buradan kurtarırız. Bakalım. Adam sinirlendi, bastı gitti. Normal. Ben olsam ben de basar giderim. Ben de varım gerçi de. <laughs> Gerçekten çok saçma oynadı ya. Bir kere ilk başta içeri gitmemesi saçma. İçeri giderken o gaz atıp orada debelenmesi ayrı saçma. Yine en tepeyi versin de biz yine rahat rahat ölelim.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Ambush there. Stay clear. Razor wire up.
Sen ne yapıyorsun acaba orada?
Op four located the biohazard container.
Hı, bulacaklar. Boş boşuna uğraşma. Şuraları kapatın hadi. Biliyorum hepsini biliyorum, tamam.
Ten seconds left.
E D D prime. Stand clear.
Five seconds and counting. Op four drone has located the biohazard container.
Ben yetiş.
E D D mounted. Let them come.
Ses şundan mı geliyordu ya? Kimse durmuyor. Korumak için durmuyor değil mi? Aferin. Ama artık eşitiz.
Kaldır küldür ne kadar çok koşuyor ya. Ya lütfen koşmayın ya.
On the roof.
Kapkanı yemedi. Ama headshot'ı yedi. Ya da oradan bir yere geçti.
Op four, last operator standing.
Çok güzel. Çok iyi be.
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
İşte budur. Bu kadar basit ya. Pusacaksın, rahat rahat oynayacaksın. Bir anda nasıl coştum ama. Tam bir kere. Nasıl içinde hırs birikmiş artık. Bir anda dışarı saldım. Güzel. yüz.
Adını unuttum. Bana soruyor da gerçekten adını unuttum ya. Daha bugün aldım zaten bu yeni skin'i de. Adını unuttum. Ama güzel görünüyor ki bak adam sordu. Gerçekten güzel görünüyor. Tabancalarım mavi, ana silahlarım kırmızı.
You need to locate the biohazard container.
Öyle kullanıyorum. Bazı da kendine özel skinleri var. Mesela Pulse'da Division skin'i var. Çok yakında ayak sesi duydum ya. Hemen buranın üstü galiba. Şurada. Üstü üstü. Ya da altı. Çok yakında duydum da. Evet altı.
Ten seconds to insertion.
Hiç zıplayamadım.
Good work. The biohazard container has been located. Insertion in five seconds.
Selam. Çekilsene be abicim.
Biohazard container located.
Döndü şey işaretlemeye çalışıyor ya.
Location.
Yine sabırlı oynarsak neden olmasın. Kamera zannettim değilmiş. Hemen ölmeyelim. Şu girsin önden. Slowly. Aldır uldur koşmayın demek o slowly. Yani herkes koştu zaten. Çok iyi be.
Cluster charge deployed.
Kimseyi öldüremedim.
Ready to breach.
Sen bana mı attın onu ya? Güzel. Burada adam var.
Op four last stop standing.
Ben onları yer miyim koçum?
Hostile activity securing the room. Hostile activity.
Çok güzel be.
Neutralize the threat.
Çok güzel.
Op four eliminated.
O herifi duymasaydım yalnız büyük ihtimalle kaybetmiştik.
Friendly mission success.
Üçümüzün de arkasından geliyordu çünkü. Üçümüzü birden keklik gibi avlardı. Acaba comeback is real mı? Hem de dört kişi. Çok güzel. Uzatma çok güzel.
Dok alacağım. Belki bir takım arkadaşım ya da kendime en azından kaldırma fırsatım olursa, yani ihtiyacım olursa. Evet, biz dört iki iki çok güzel. Comeback is real mı acaba? Hem de dört kişiyiz ya. Ve kazandığımız ilk round'dan beri, yani kazandığımız ilk round'dan beri dört kişiyiz. dört kişi kazandık. dört kişi buraya getirdik. Ve dört kişi maçı alırsak şahane.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Enfes. Mükemmel. Hadi şuraya koy. Pek bir işe yarar şeyler değil bunlar ama. Yani yaptığım drone çok saçmaydı. Puan kasmış oldum. Solumdan drone girdi.
Op four drone located the biohazard container.
Tamam, tamam.
Ten seconds left.
Sorry. Ah be.
Down to five seconds.
Çok da sıktım galiba. Ya çok sıkmamışım, tamam.
Op four has located the biohazard container.
Şöyle bir şey yapabiliriz.
A D S deployed and ready to go.
Bu taraftan gelecekler çünkü büyük ihtimalle. Hani en azından şu tarafımı korurum. Çok saçma bir yerde işime yaramaz bu benim. Ya çok kötü yer geldi ya. Çok iyi be. Orası eksik, çok aklıma takılıyordu. Güzel oldu. Bunu da kim akıl etmişse yemin ediyorum. Yani gördüyse bir arkadaşlar söylesin bana, yorumlarda yazın. Alnları öpeyim. Bir şey yapayım yani ya. Gerçi siz nasıl göreceksiniz? Yani siz gördüğünüz zaten çok çok saçma. Tam tam şu. Sabahın altı buçuğu mu? Evet, altı buçuğu. Artık o kadarcık olur. Değil misin? Helal. Bana gelmez herhalde o. Gelmedi, tamam. Burada bir yerde drone var. Kimse hasar almadı. Güzel. Kimse herhangi bir yer açabilirler yalnız.
Ne yapıyorlar? Nereye açmaya çalışıyorlar hiç anlamadım. Ah be. Göstermeyin ya.
There's also a Blackbeard. Drone is coming.
Nasıl ölmez o ya? Yok. Yemezler annem.
fifteen seconds left.
Wait. Yeah.
Time expires in ten seconds. Prevent further access to the biohazard container. One friendly remaining.
Yapma be.
Five seconds left. Op four is securing the biohazard container.
Öldürdüler.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Comeback olmadı ama ne yapalım? Keşke yatsaydım, kalkmasaydım ama hani haldır olur geliyorlarsa belki alırım diye düşündüm ama alamadım. Yapacak bir şey yok. Ama eğlenceli güzel maçtı. Neredeyse comeback'te tamamlıyorduk. dört kişi bu kadar yapabildik. Ama güzeldi. Bayağı keyifli, heyecanlıydı. Umarım siz de izlerken keyif almış, heyecanlanmışsınızdır arkadaşlar. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Yavaş yavaş. Yani hemen olacak şeyler değil. Bu insanlar belki aylardır oynuyorlar bu oyunu. Biz daha yeni girdik yavaş. Olacak yirmi dördüncü seviyede geldik. Paramızı da kazandık. Umarım siz de iz-, izlerken eğlenmiş, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.